Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Mektubattan okuyacağız inşallah. Mektubattan, birinci mektuptan en son hatırlayacak olsanız bir önceki dersimizde Mevlana Cami'nin serlevhasıyla Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin serlevhası olan dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Yaran istersen Kur'an yeter manasıyla yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Yalnız biri çağır, başkaları her vakit gelmiyor manasını, yani Mevlana ile Üstad Hazretlerinin o serlevhasını birleştirmiştik. İkisini beraber düşünüp okuyup anlamaya çalışmıştık. Şimdi ona bağlı olarak da hatırlarsanız oradaki derste şöyle bir ifade kullanmıştık. Muhabbet Allah rızası için olmayınca insana zarar veriyor. Fani muhabbetler, mecazi muhabbetler insana zarar veriyor manası olmuştuk. Onun bir devamı olarak birinci mektupta olan mahbublara olan mecazi sevgiler, sevgililere olan mecazi muhabbetler manasını okuyup anlamaya çalışacağız. Hani belki bir mana açılır, belki bir istifade olur diye beraber anlayacağız. Dördüncü sual birinci mektuptan sayfa 10. Mahbublara olan aşkı mecazi, aşkı hakikiye inkılap ettiği gibi acaba ekser nasta bulunan dünyaya karşı olan aşkı mecazi dahi bir aşkı hakikiye inkılap edebilir mi? Şimdi tarikatta nasıl? Önce fenafi şeyh, şeyhinde fani oluyorsun. Şeyhin fani olduğunu görüp fenafi Resul oluyor. Peygambere yöneliyorsun aleyhissalatü vesselam. Sonra peygamberin de fani olduğunu görüp Allah'ı fenafillah, Allah'ta fani oluyorsun. Tarikatta veya ehli zikirde, ehli kalpte böyle bir yol var. Seyr-i sülük var. Fani sevgililerin fani olduğunu görüp, fenaya gittiğini görüp Baki Zülcelal'i aramak, Allah'ı arayıp bulmak. Hatta Nakşi esası, Nakşi reisleri bu noktada ne yapmışlar? Ya Baki entel baki, ya Baki entel baki deyip mahbubların fani olan yüzlerini görüp mahbubu bakiye yüzlerini çevirmişler. Şimdi buradaki sualde şunu diyor. Muhabbette böyle.
İnsanlar sevdiklerinin fani olduğunu görüp, ölümünü, ayrılığını, fenaya gittiğini görüp Allah'a yöneliyor. Evet, doğru. Peki bu mana insanların ekserisinde şöyle bir hastalık da var. Dünyaya muhabbet, mala muhabbet, paraya muhabbet, makama muhabbet. Bu Allah'a yönelir mi? Bu ahirete yönelir mi? Sual bu. Mahbublarda olan fani yüzünü görmek Allah'ı görmeye vesile oluyor. Eğer insan aklını başına alsa Allah'ı buluyor. Bu mana ekser nasta olan insanların dünyaya olan aşklarında o aşkın fani olduğunu görüp Allah'a yönelmek manası acaba mümkün olur mu? Sual bu. El cevap. Evet, dünyanın fani yüzüne karşı olan aşkı mecazi. Dünyanın fani yüzüne olan mecazi aşklar. Eğer o aşık o yüzün üstündeki zeval ve fena ve çirkinliğini görüp ondan yüzünü çevirirse, baki bir mahbub arasa, baki bir sevgili arasa, dünyanın pek güzel ve ayni esma ilahiye ve mezrai ahiret olan diğer iki yüzüne bakmaya muvaffak olursa, o gayrimeşru mecazi aşk o vakit aşk-ı hakikiye inkılaba yüz tutar. Fakat bir şart ile ki kendinin zail ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemektir. Eğer ehli dalalet ve ehli gaflet gibi kendini unutup afaka dalıp umumi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa tabiat bataklığına düşer, boğulur. Meğer ki harika olarak bir desti inayet onu kurtarsın. Şu hakikati tenvir etmek için şu temsile bak mesela. Burada fark etmişsek eğer birkaç yere atıf yaptı. Dünyanın üç yüzü var diye bir ay önce yaklaşık olarak bir ders okumuştuk hatırlarsanız. Hem YouTube kayıtlarında var hem de sizler zaten dinlemişsiniz. Dünyanın üç yüzü var. Birinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin mezrasıdır, tarlasıdır. İkinci yüzü, yani ahiret nerede kazanılacak? Dünyada. İkinci yüz nereye bakar? Allah'ın isimlerine. Bakın burada dünyanın mahluku olan bir çiçeğin üzerinde Cenab-ı Hakk'ın Esma-i İlahiyesi görünüyor. Veya benim vücudumda, benim yüzümde, gözümde Esma-i İlahiye görünüyor. İkinci yüzde Esma-i İlahiye'nin aynedarlığı. Üçüncü yüzü ise ehli dünyaya bakar. Gafil insanların oyun ve eğlence yeridir. Evvelki iki yüze bakan insanlar ahiretini kurtarır veya Cenab-ı Hakk'ın rızasına mazhar olur. Ama üçüncü yüze bakıp üçüncü yüzde eğer kaybolursa, yani gafillerin maşukası olan dünyaya aldanıp o gafillerin maşukası olan dünyaya aldandıktan sonra o dünyayı ebedi zannetse işte orada gaflet ve dalalete düşer. O derse havale ediyoruz.
O derste bunun detaylı izahı var. Yaklaşık 1-1,5 ay önce bunu detaylı bir şekilde okumuştuk. O ders bunun izahını yapmış. Atfen söyledik sadece. Üstadımız o zaman cevaben dedi ki, ne dedi? Evet, o insan eğer dünyaya bakıp dünyadaki eşyanın, malın, makamın, şöhretin fani olduğunu görürse baki makam arayacak. Mesela bir yerde yöneticisiniz, idarecisiniz. Fani olduğunu görüyorsun, baki bir makam istiyorsun. Mal mülk bakıyorsun, Allah Allah, elinden gidiyor, kaybolacak, yaşlanıyor, eskiyor, yıpranıyor. O zaman ne diyorsun? O zaman bana baki bir ev lazım, baki bir binek lazım, baki bir gençlik lazım. Her birinin fani yüzünü görüp bakiye müteveccih oluyorsun. İşte insan dünyanın bu fani yüzünü görüp o faniden katı alaka edip bakiyi bulabilir dedi üstadımız. Yalnız bir şart ile ki kendinin zail ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyayla iltibas etmeyeceksin. Şimdi bir devam eden dünya var, harici dünya. Bir de benim dünyam var. Bak mesela benim dünyam şu anda bu odayla alakadar. Etrafımdaki insanlarla alakadar. Bu daireyle alakadar. Bu apartmanla alakadar. Bu mahalleyle alakadar. Bu şehirle alakadar. Bak benim dünyam bu kadar. Ama en dairedeki dünyam neresi? Kendi iç dünyam. İnsanlar nerede hata yapıyor? Şu geniş dünya var ya, o dünyayı kendi dünyasıyla karıştırıyor. Halbuki o dünyanın bizden haberi yok. O geniş dünyayla eğer karıştırırsan yanlış yapıyorsun. Bir şart ile ki kendi dünyasıyla harici dünyayı karıştırmayacak. Buna bir örnek verecek şimdi. Şu güzel zinetli odanın, şu güzel süslü odanın dört duvarında dördümüze ait dört endam aynası bulunsa. Dört kişi farz edelim burada. Dört endam aynası var, boy aynası var. Her bir odada da değil mi, menzilde dört tane duvar var. Her bir duvarda dört ayna var. Biz de dört kişiyiz. Dördümüz bir aynanın karşısında durduk. O vakit beş oda olur. Aynalarda görünen birer oda, dört oda, bir de gerçek oda, beş oda. Biri hakiki ve umumi, gerçekte bir oda var burada. Diğer dördü aynada görünen misali. Herkes kendi aynasına bakıyor, odayı görüyor. Benim bir odam var diyor. O bakıyor, bir odam var diyor. Bu bakıyor, benim bir odam var diyor. Ben bakıyorum, benim bir odam var diyor. Ama gerçek oda kaç tane? Bir tane. Dört tane de ne vardı? Endam aynası, boy aynasından dolayı. İşte hususi odamızın şeklini her birimiz kendi aynamızın vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, heyetin rengini değiştirebiliriz. Kendi aynamıza bakarız. Aynayı kırmızıya boyarız, oda kırmızı olur. Aynanın açısını değiştiririz, oda üçgen yaparız. Herkes gerçek odaya müdahale edemez ama kendi boy aynasındaki hayali odasına aynaya dokunuşlar yapmakla boyar. Mesela bu antrasit gri olan veya işte bu yeşil olan koltuk Aynaya renk vermekle, mavi yapmakla mavi olur. Aynayı siyah beyaz renge çevirmekle siyah beyaz olur. Renklendirmekle yani, film çekmekle üzerine. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boya vurursak yeşil görünür. Ve hakeza herkes aynada tasarruflarla çok vaziyetler verebilir. Çirkinleştirir yahut güzelleştirebilir. Çok şekillere koyabilir. Fakat harici ve umumi odayı kolaylıkla tasarruf ve tağyir edemeyiz, değiştiremeyiz. Oda, hususi oda ile umumi oda hakikatte birbirinin aynı iken ahkamda, hükümde ayrıdırlar. Sen bir parmak ile odanı harap edebilirsin. Yani aynayı yerinden oynadın ve aynayı kırdın. Ayna kırınca oda kırılmış olur. Harap edebilirsin. Fakat ötekinin kılını bile kıpırdatamazsın. Şimdi dünyada herkesin bir dünyası var. Herkesin bir boy aynası var. İşte dünya süslü bir menzil. Her birimizin hayatı bir endam aynasıdır. Herkes dünyayı nereden görüyor? Kendi aynasından görüyor. Endam aynasıdır. Kendi hayatında, kendi endam aynanda ufak dokunuşlar yapmakla, ufak farklılıklar yapmakla hayatı, dünyayı değiştirebilirsin. Ama kimin dünyasını?
Kendi.
Kendi dünyanı. Başkasının dünyasına zarar verebilir misin? Yok. Mesela senin başına bir iş geliyor. Mesela para kaybediyorsun. Ağlıyorsun, sızlıyorsun. Kendi aynanda yanlış bir dokunuş yapmışsın. Para kaybetmişsin ticarette. Veya kazanmışsın. Peki sen burada ağlarken yan komşunun haberi var mı? Vallahi her şey güllük gülistanlık diyor. Mesela ekonomik kriz oluyor. Ne oluyor? Bir kısım insanlar kaybederken bir kısım ne yapıyor?
Kazanıyor.
Kazanıyor. Krizi fırsata çevirmiş adam. Şimdi senin dünyana göre ne diyorsun? İnsanları çok görürsün. Ülke battı, ekonomi bozuldu, insanlar perişan oldu, insanlar aç. Doğru. Kiminki aç?
Kaybedenik.
Kendi aynandan bakıyorsun. Kendi aynanla dünyanın aynasını karıştırıyorsun. Ne diyor? Türkiye battı. Öbür adama gidiyor, sıfır araba almış altına. Elhamdülillah diyor ya. İhracat arttı diyor. Acayip üretim yapıyoruz şu anda diyor. Veya diyor kıyıda kenarda biraz altınımız var diyor. Çok değerlendi diyor. Gayrimenkulümüz var diyor. Arttı diyor. O zaman gerçek dünyaya sen müdahale edemezken kendi dünyandaki yaptığın hatayı gerçek dünyayla iltibas ediyorsun, karıştırıyorsun. Zannediyorsun ki gerçek dünyada arıza var. Aslında arıza nerede? Senin kendi dünyanda. Şimdi şartı anladık mı? Üstad Hazretleri ne dedi? Bir şartla kendi dünyayla umumi dünyayı karıştırma kardeşim. Çok mükemmel bir misal. Herkes dünyaya nereden bakıyor? Kendi aynasından bakıyor.
Kendi gözüm.
Ekonomik kriz diyor. Kendi cebinde para yok ya. Ekonomide kaybetmiş ya. Zannediyor herkes kaybetmiş. Veya ailesinden birisi vefat ediyor. Bir akrabası vefat ediyor. Her yeri yas, matemhane şeklinde görüyor. Öbür adam düğün yapıyor. Mutlu mesut, memnun hayatından. İşte hayat böyle. İnsanların yaptığı en büyük yanlış, en büyük arıza kendi boy aynasıyla, misali dünyasıyla hakiki dünyayı iltibas ediyor, karıştırıyor ve ona göre hüküm veriyor. İşte yanlışlık, arıza buradan çıkıyor. Evet, çok güzel bir temsil.
İşte belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfedir. Hayatımız bir kalem. Onunla o sayfayı alemimize geçecek çok şeyler yazılıyor. Hayatımız bir kalem, onunla çok sayfayı amelimize çok şeyler yazılıyor. Eğer dünyamızı sevdikse sonra gördük ki, bak şimdi dünyayı seviyor herkes. Herkes sever. Kim sevmez dünyayı? Dünyayı sevmeyen yok. Herkes seviyor. Evini, ailesini, çoluğunu, çocuğunu, hayatını kazanmayı bak. Üstad Hazretleri diyor ki evet, eğer dünyayı sevdikse sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstüne bina edildiği için hayatımız gibi zail, fani ve kararsızdır. Hissedip bildik. Şimdi kıyamet soruyor herkes değil mi? Buna ne denilir biliyor musunuz? Mugalata denilir. Aldatmaca. Ne demek üstadım ya? Ne demek istiyorsun yani? Kıyameti merak ediyoruz. Halbuki kıyamet ne zaman? Kendi ölümü. Anladık mı karıştırmayı? Şimdi insanlara desen ki ya kendi ölümünü düşün, ahirete aldığını hiç. Gel kardeşim sana kıyamet alametlerini anlatacağım. Oo, anlat hocam anlat dinleyelim diyor hemen. Heyecanlı.
Dünyanın kıyametinden sana ne?
Şimdi bizim YouTube derslerine bak. En çok izlenen videolar kıyamet alametleri. Deccal, Mehdi, Süfyan. Yani insanlar karıştırmış. Neyi merak ediyor? Harici dünyayı merak ediyor. Halbuki enfüsi dünyanın kendi aynana bakman lazım. Enfüsi kendi aynasında olan derslere baksan ya dersteyse uyuyor yahut da işte sonra merak edip bakmıyor, ilgilenmiyor. Hepimiz bu mugalataya, yani his yanılsamasına, his yanılmasına kaptırmışız kendimizi. Herkes bu hatayı yapıyor. Bu misali unutmayalım. Ayna önü. Herkesin kendi aynası var. Sen kıyamet sorduğu zaman bırak kardeşim sen kendi kıyametine bak. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar kıyamet ne zaman kopacak? Benim hanımın ölümü demiş birinci kıyamet.
Birinci sahura da ikincisi yok.
Benim ölümüm de büyük kıyamet. Asıl büyük kıyamet kendi ölümüdür ya. O beni ilgilendirmez demiş. O başkalarının dünyası demiş bak. Bu bir hakikattır işte. İnsan önce kendi dünyasını tefrik edecek, ayıtlayacak, soyutlayacak. Ona göre düşünecek. Eğer dünyamızı sevdikse sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız gibi zail, fani, kararsızdır hissedip bildik. Ona ait muhabbetimiz, o hususi dünyamız aynı oldu ve temsil ettiği güzel nukuş esma ilahiye döner. Ondan cilve ismaya intikal eder. Hem o hususi dünyamız ahiret ve cenneti muvakkat bir fidanlığı olduğunu derk edip idrak edip ona karşı şiddet hırs ve talep ve muhabbet gibi hissiyatımızı onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi faydasına çevirsek o vakit mecazi aşk hakiki aşka inkılap eder. Yani dünyayı seviyorsun, dünyanın fani olduğunu gördün. Zengin de ölüyor, fakir de ölüyor. En büyük zenginlik kanaat. Mal istersen kanaat yeter. Daha önceki derslerde yine söyledik. En zengin adam eğer kendini daha zengin biriyle kıyas ediyorsa ona göre fakir ya.
Onun için mutlu değil. Başka adamın mesela onun 1000 tane elemanı var, personeli var. O kadar büyük bir fabrikatör. Öbürü 5000 kişi çalıştırıyor. Ya diyor daha ne zenginler var. Adam mutlu değil. Ama insan bir bakıyorsun helalinden rızık kazanmış. İslami çerçevede 81 gram altın olan zengin. 81 gram altını varsa elhamdülillah diyor. Çok şükür iyiyiz, evimiz var. Mutlu. Kendini neyle kıyaslıyor? Aşağıdakiyle kıyaslıyor. Onun için mutlu. Öbürü ise zengine kıyas yaptığı için kanaat edemiyor. Mutlu değil, huzurlu değil. İşte dünyanın bu fani yüzünü görüp, muvakkat yüzünü görüp, geçici yüzünü görüp, dünyayı ahiretin mezrası, çalışma, kazanma, ekip biçme yeri olarak düşünse, ayna-i esma ilahiyenin cilvegahı, tecelligahı olarak görse, o vakit o mecazi muhabbet, dünyaya olan fani muhabbet, aşkı hakiki olan Allah'a yahut ahirete muhabbete inkılap eder. Yoksa nesullâhe fe ensâhum enfusehum ulaike humul fâsikûn sırrına mazhar olup nefsini unutup hayatının zevalini düşünmeyerek hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip kendini layemut farz ederek dünyaya saplansa, şedid hissiyat ile ona sarılsa onda boğulur gider ayet diyor. Onlar gibi olmayın ki onlar Allah'ı unuttular. Allah da ceza olarak onlara kendilerini unutturdu. İnsana Cenab-ı Hakk'ın vereceği en büyük musibetlerden birisi insanın kendini unutması. Yani ölümü düşünse başkasına verir. Hastalığı, musibeti görse başkasına verir. Nimetleri kendine alır. Musibeti, hastalığı başkasına verir. İşte bu insan daima zarar görür. Hiçbir zaman kar edemez. Her zaman zarar içinde yuvarlanır gider. Onda boğulur gider. O muhabbet onun için bela ve azaptır. Dünyayı ne kadar seversen sev, ayrıldığın için sana daha çok azap veriyor. Hatta diyor ya teveffeni müslüman ve elhikni bis salihin. Yani ya Rabbi dünyadan beni diyor hayırlı bir şekilde ahirete al. Hüşyar olan kalplere sevdiriyor dünyanın fani yüzünü gösterip. Çünkü o muhabbet yetimane bir şefkat, meyusane bir dikkat tevellüd eder. Bütün zihayatlara acır, hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir dikkat, bir firkat hisseder. Elinden bir şey gelmez, yesi mutlak içinde elem çeker. Şimdi bahar mevsimi ölüyor, onlara acıyor, bitkilere, hayvanlara. Elinden bir şey gelmediği için, ahirete iman olmadığı için, aslında onların asıl vazifesinin esma-i ilahi aynadarlık olup, aslında vazifelerini yapıp bitirip gittiklerini bilse, anlasa, görse, o vakit diyecek ki tamam kardeşim. Allah zaten böyle yapıyor. Kışın kar yağıyor. Elhamdülillah kar vazifesini görecek, gidecek. Yazın bahar açacak, çiçekler vazifesini görüp gidecek. Hüzün, gam, keder olmuyor maksadını anladığı için. Ama diğer adam hakikatini bilmediğinden hiçbir şeye, her şeye ağlıyor ama hiçbir şey elinden gelmiyor.
Fakat gafletten kurtulan evvelki adam o şiddet şefkatin elemine karşı ulvi bir tiryak bulur. Mesela şarkıcılar, türkücüler onun için mesela şarkılarında devamlı dünyayı tahkir ediyorlar. İşte batsın bu dünya, bitsin bu dünya, işte hakaretvari. Aslında niye biliyor musun? Dünyayı çok sevdiği için dünya eline geçmiyor. Yahut geçse de elinde durmuyor, gidiyor. Onun için dünyaya isyan ediyor. Yoksa dünyaya eline geçtiğinde elinde kalsa veya dünya eline geçirse isyan etmeyecek. O isyankarların, o şairlerin, o yetimhane ağlayan şarkıcıların, türkücülerin aslında en büyük sıkıntıları, dertleri imansızlık. İmansızlıktan dolayı, ahirete olan iman boşluğundan dolayı bunu anlamıyor, idrak etmiyorlar. Evet, acıdığı bütün zihayatların mevt ve zevalinde bir zat-ı bakinin, baki esmasının cilvelerini temsil eden ayne ervahları görür, baki görür, şefkati sürura inkılap eder. Onlar acıyorsa mutluluğa inkılap eder. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemali münezzeh ve hüsnü mukaddesi ihsas eden bir nakış ve tahsin ve sanat ve tezyin ve ihsan ve tenviri daimi görür. O zeval ve fenayı tezyid-i hüsün ve tecdid-i lezzet ve teşhir-i sanat için tazelendirmek şeklinde görüp lezzetini ve şevkini, hayretini ziyadeleştirir. Bahar mevsiminde olan şeyleri, hadiseleri, dünyanın içinde olan yaz, kış, ilkbahar, sonbahar döngüsünü ne yapar? Esma-i İlahiye'nin kendini yenilemesi gibi görür. Lezzet alır, zevk alır, şevklenir. Öbürü o fanide fenaya gider. Ama aklı başında olan ehli iman fanide baki görür. Der ki, ne diyor? Denizdeki akarsuyun dalgalanmasında güneşin üstten yansımasıyla o görüntünün daimi olması güneşin daimiliğinden. Yoksa deniz akıp gidiyor. Dalga geçip gidiyor ama yakamoz görüntüsü bozulmuyor. Bu neyi gösteriyor? Işık daimi olduğu için görüntü daimi oluyor. İşte o fena, yani yazar bozar tahtası var yok, Cenab-ı Hak yok ediyor, var ediyor. İhya ve imate. Aslında bize neyi gösteriyor? Hay olan bir zatı gösteriyor. O zaman bu yok oluş ve varoluş hay olan, devamlı daimi olan bir zatı bize gösteriyor. O zaman fenada bakiyi görüyor insan. Fanide bekayı hissediyor.
Adem'de boğulmuyor.
Tabi ademde yoklukta boğulmuyor. Baki hakiki inkılap eden bir muhabbet görüyor. Hatta şimdi tekrar burada belki bu şeyi bir daha okuyabiliriz. O ifade var ya <clears throat> 24. mektuptaki o dedik ya, buraya atfen burası bitti. Şurada işte aslında çok uzun izah ediyor da şuradan şöyle beraber de düşünebiliriz. Şuradan uzatıyor ya.
Evet, şöyle kısaca. Dünyanın üç tane yüzü var. Birinci yüzü Esma-i İlahiye bakar, onların ayneleridir. Hani dersin başında söylediğimiz yeri şey olarak söyleyelim, hatırlatma babında söyleyelim. Dünyanın üç yüzü var, eşyanın üç yüzü var. Esma-i İlahiye bakar, onun ayneleridir. Bu yüzünde zeval, firak, adem giremez. Allah'ın isimleri baki olduğundan aslında orada adem yok. Bunu öldüren de çiçeği, hayatlandıran da Esma-i İlahi'dir. Esma-i İlahi baki ise o zaman çiçek bakidir. Adem giremez. Belki tazelenmek ve teceddüt var. İkinci yüzü ahirete bakar. Alem bekaya nazar eder. Onun tarlası hükmündedir. Bu yüzde baki semereler ve meyveler yetiştirmek var. Bekaya hizmet eder. Fani şeyleri baki hükmüne getirir. Bu yüzde dahi mevt ve zeval değil. Ölüm ve ayrılıklar yok. Belki hayat ve bekanın cilveleri görülüyor. Daima ölenler, daima doğanlar var. O ölüm ve doğumdan ne görünüyor? Ölüm ve doğum hakikatini, varoluş hakikatini yaratan baki bir zat var, o görünüyor. Üçüncü yüzü ise fanilere bakar. Yani bizlere bakar. Fanilerin ve ehli hevesatın maşukası, ehli şuurun ticaretgahı ve vazifedarların meydanı imtihanlarıdır. Bak dünya aynı zamanda imtihan yerimiz. Hem şuur sahibinin ibret yeri, hem de ehli dünyanın, ehli dalaletin boşuna oyun eğlence yeri. İşte bu üçüncü yüzdeki fena ve zeval, mevt ve ademin acılarına ve yaralarına merhem için o üçüncü yüzün iç yüzündeki beka ve hayat cilveleri var. El hasıl deyip dersimizi bitirelim. Şu mevcudat-ı seyyale, akıp giden mevcudat, doğan, yok olan, ölen, var olan şu mevcudat, şu mahlukat-ı seyyare, yaratılanlar da devamlı bir yerden bir yere gidiyor. Bak şehir şehir geziyor. Dünya da durmuyor değil mi? Gidiyor devamlı bir yere, bir yörünge etrafında. Ay da gidiyor, bulutlar da gidiyor. Şu mevcudat-ı seyyare, bak hem mevcudat-ı seyyale hem mahlukat-ı seyyare. Vacibil vücudun, yani vücudu kendinden olan, varlığı vacip olan o Zat-ı Zülcelal'in envar-ı icat, yani nurlu yaratılışı, nurlu yarattığı ve vücudunu tazelendirmek için müteharrik ayneler hükmüne değişen mazharlardır. Kısa bir örnekle bu cümleyi anlayalım. Bir öğretmen, hep aynı örneği, matematik öğretmeni, bir matematik profesörü bir formülü, denklemi yazıyor tahtaya, soru çözecek. Yazıyor, siliyor, yazıyor, siliyor. Şimdi sen diyebilir misin, hocam niye siliyorsun ya? Dursun. O adam eşsiz ilmini, o büyük ilmini sana anlatabilmesi için tahta yeterli değil, sınıf tahtası. Yazıyor, anlatıyor, siliyor. İşte Cenab-ı Hak Esma-i İlahiyesini göstermek için şu dünya yeterli değil. Sonsuz Esma-i İlahiye sonlu bir yerde gösterilemez. Onun için ne yapıyor Cenab-ı Hak? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hatta her gün, hatta her an, an be an tazelendiriyor. Sonsuz Esma-i İlahiye'yi yazıp bozar tahtasında devamlı yapıyor. Mesela karı yağdırıyor, buzu gönderiyor, üzerine tipi yapıyor, arkasından güneşi gönderiyor. Bak.
Kudretini, gücünü, kuvvetini, icadını, yaratmasını eşya üzerinde an be an gösteriyor, tazelendiriyor. Cenab-ı Hak inşallah dünyanın fani yüzünü görüp, içindeki faniyatın fani olduğunu anlayıp idrak edip Baki Zülcelal'e, ahirete inşallah yönelmeyi bizlere nasip etsin. Öyle diyor. Ey nefis, ne vakte kadar faniyat-ı zaile ile tevakkul, bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin. Ey nefis, ne vakte kadar fani şeylerle meşgul olup baki zattan gaflet edeceksin. Cenab-ı Hak inşallah baki zattan gaflet etmeden doğrudan doğruya eşyanın yüzünde Esma-i İlahi'yi okuduktan sonra onun fenaya giden yüzünü görüp Esma-i İlahi'nin ebedi tecelligahı olan ahireti istemeyi, ahirete müteveccih olmayı, fani muhabbetlerden baki muhabbeti bulmayı, fani dünyadan da baki alem bulmayı bizlere, sizlere nasip etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.